Artık hiçbirinizi anlamıyorum. Küçük detaylara saplanıp kaldınız. Hiçbir önemleri yok. O çocuğu gözlerinizle gördünüz. O cani çocuğun sinemaya giderken bıçağını düşürdüğünü kesinlikle inanmam. Buna imkan yok. Yalan söylediği ortada. Yalanla doğuyorlar. Bunları size açıklamama gerek yok. Gerçeğin ne olduğunu bilmiyorlar. Size söyleyeyim, birini öldürmek için önemli bir nedene ihtiyaçları yok. Hayır beyler. Akıllarına estiği anda içip sarhoş olurlar. Görmüşsünüzdür. Ve bang, biri sokağa düşüp ölür. Kimse onları suçlamaz. Böyle büyürler. Doğalarında var. Çünkü şiddete bayılırlar. Nereye gidiyorsun ha? İnsan hayatının sizce hiçbir anlamı yok mu? Bakın, sürekli içki içip dövüşüyorlar ve biri ölürse ölmüştür, umurlarında değil. Tabii ki bazıları da çok iyidir. Onları her yerde savunurum. Hatta iki tane tanıdığım var ama onlar istisna, tamam mı? Gerisinin duygusu yoktur. Her şeyi yapabilirler. Burada neler oluyor ha? Sizi uyarıyorum. Büyük bir hata yapıyorsunuz. Bu çocuk yalancı, biliyorum, hepsini tanırım. Beni dinleyin. Onlar kötü, işlerinden çok az iyi çıkar. Hey, burada neler oluyor ha? Size fikrimi söylüyorum. Siz beni dinleyin. Durun, durun. Bu çocuk mahkemeye boşuna gelmedi. Siz de biliyorsunuz burada bir tehlike söz konusu. Bu çocuk tehlikeli, vahşi. Dinleyin. Dinleyin.
Dinledim. Şimdi yerine otur ve bir daha ağzını açma.
Bir gün anlayacaksınız.